Ağaçların birbiriyle konuştuğunu biliyor muydunuz? Kulağa masal gibi gelebilir ama bu bir gerçek. Bilim insanları ağaçların kökleri aracılığıyla toprağın altındaki mantar ağları üzerinden birbirlerine sinyaller gönderdiğini keşfetti. Buna da ağaçların interneti gibi bir isim vermişler. Düşünsenize, aynı internet gibi ama ağaçlar için. Bu ağ sayesinde ağaçlar besinlerini paylaşıyor, hatta birbirlerini tehlikelere karşı uyarıyorlar. Bu kocaman ağ sayesinde ağaçlar birbirlerine besin gönderebiliyor. Mesela bir ağaç zararlı böceklerin saldırısına uğrarsa, bu mantar ağı üzerinden kimyasal sinyaller göndererek komşularını uyarabiliyor. Böylece etraftaki ağaçlar da kendilerini savunmaya hazırlayabiliyor. Tıpkı ormanın kendi alarm sistemi gibi. Bu harika iletişim, mikorizal mantarlar sayesinde oluyor. Bu mantarlar, ağaç köklerine tutunuyor ve bilgiyle kaynakları taşıyan kocaman bir ağ oluşturuyor. Onları ormanın postacıları gibi düşünebilirsiniz. Ağaçlar arasında mesajlar ve paketler taşıyorlar. Daha da ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bazı ormanlarda ana ağaçlar varmış. Bu daha yaşlı ve büyük ağaçlar, ağın merkezi gibi davranıyor. Genç ya da zayıf fidanlara fazladan besin gönderiyorlar. Sanki yeni nesli besleyip büyütüyorlar ve ormanın hayatta kalmasını sağlıyorlar. Yani, bir dahaki sefere bir ormanda yürürken unutmayın, etrafınızdaki ağaçlar öyle sessizce durmuyor. Sürekli sessiz bir sohbet içindeler. Kaynakları ve bilgileri paylaşıyor, ormanı canlı ve sağlıklı tutuyorlar. Doğa, sandığımızdan çok daha akıllı ve birbiriyle bağlantılı. Bir dahaki sefere kendinizi ağaçların arasında bulduğunuzda, ormanın sessiz fısıltılarını dinlerken bunu bir düşünün derim.